Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına hoş geldiniz. Ben Ali. Bu videoda Tyson Fury'nin Usyk'i yenmek için yaptığı fedakarlıkları sizlere açıklayacağım. Bir haber olarak bunu sizlere okuyup daha sonrasında da yorumumu yapacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle Tyson Fury bu yine karşılaşmada bizim belirleyici boksörümüz olacak. Neden böyle söylüyorum? Çünkü Oleksandr Usyk'in aşağı yukarı nasıl bir kafa yapısıyla bu maça geleceğini biliyoruz. Ama Tyson Fury'nin nasıl geleceği gerçekten çok çok önemli. O yüzden lütfen dikkatle takip edin. Buradan sonra okuyup zaten açıklamalarımı yapıyor olacağım. Evet, Tyson Fury Oleksandr Usyk'i yenmek için yaptığı fedakarlıkları paylaştı. Cumartesi günü Oleksandr Usyk'le yapacağı rövanş maçında iki kez ağır siklet dünya şampiyonu olmayı deneyecek Britanyalı antrenman kampı boyunca eşi Paris'le konuşmamış diye yazılmış. Devam edelim. Tyson Fury Oleksandr Usyk'le yapacağı rövanş maçını kazanmak için yaptığı fedakarlıkları açıkladı. Bu yıl Mayıs'ta ayrı kararla profesyonel kariyerinin ilk yenilgisini alan eski ağır siklet dünya şampiyonu cumartesi günü Suudi Arabistan'ın Riyad kentinde WBC, WBO ve WBA unvanlarını kazanmak için mücadele edecek. Bir de IBO olacak. Onu da ben ekleyeyim. Ancak Fury bu kez Ukraynalı'yı yenmek için ne kadar çaba sarf ettiğini ayrıntılarıyla anlattı. Hatta bu yıl 2 haftalık bir tatilde 14 koşuya çıktığını ve 14 kuvvet antrenmanı yaptığını iddia etti. Çingene Kral rövanş maçına odaklanmak için ailesinden de uzak kalıp iletişimi tamamen kesmiş. TNT Sports'a konuşan Fury, Paris'le 3 aydır konuşmadım dedi. Şimdi burada bir duralım. Şimdi Paris Fury eşiyle beraber 3 aydır konuşmaması olayını yanlış anlamayalım. İlla ki konuşmuştur ama azaltmıştır yani o konuşmaları. Tek kelime etmedim, kimseyle konuşmadım, telefonuma bakmadım, her şeyden uzak kaldım. Sadece kendime elimden gelen en iyi fırsatı vermek istedim. Canavar modu, baba modu, eş modu diye modları ayırmak istemiyorum. Kimseyle telefonda konuşmadım, hepsi bu. Tüm bu zamanda kamptaydım diye bir açıklama yapmış. Sürekli geçiş yapmak zor. Kimseyle telefonda konuşmadım. Beni arayan hiç kimse son birkaç aydır bana ulaşamadı demiş Tyson Fury. 7-8 hafta kahveyi aynı süre boyunca diyet kolayı bıraktım. Bunun önemli olduğunu düşünmüyorum. 12 ay vitamin aldım, 12 ay almadım. Hiçbir şey hissetmedim. Belirli şeylere sahip olmamanın veya belli şeyleri yapmanın bir fark yarattığını düşünmüyorum. Bu bir bireyin Ulaşması gereken bir hedef demiş. Sadece mutlu olun ve yapabildiğiniz tek şey bu. Dünyadaki en zor şey anda kalmak, daha fazlası için zorlamamak ya da daha fazlasını istememek. Herkes her zaman daha fazlası için çabalıyor. Ben bile daha fazlası için çabalıyorum. Herkes öyle demiş Tyson Fury. Fury kendini hedefine adadıktan sonra fedakarlık yapmaya değdiğini de sözlerine ekledi. İsteme tutkusunu kaybettiğinizde oyun biter ve mezara gitmeye hazır olursunuz. Ben buna hazır değilim. Her zaman istiyorum. Ne zaman olursa olsun demiş. 20 yıl uzaklara gidebilirim. Neden bilmiyorum. Ailemi sevmediğimden değil ama yapacak bir görevim varsa onu başarmak ve gerçekleştirmek istiyorum. Onları özlemiyorum. Kendimi o ortamdan uzaklaştırdım demiş Tyson Fury. Evet. Bu şekilde açıklamalar yapmış Tyson Fury. Şimdi bunun hemen yorumlamasına geleyim. Ben sizlere hep ne demiştim? Tyson Fury karşısında gerçekten onu yenebilecek böyle ciddi bir rakip olmadığı sürece iyi bir şekilde hazırlanmıyor. Ama geçen akşam da gördüğümüz kadarıyla Tyson Fury çok fazla acı, çok fazla yıpratma, onu mahvetme yani knockout etme gibisinden açıklamalar yapmıştı. Bu halka açık idman görüntülerinde. Dolayısıyla artık Tyson Fury bu maçla alakalı birinci maçtan tamamen farklı bir psikolojiyle buraya geleceğini anlıyoruz. Ve Oleksandr Usyk de Tyson Fury ile böyle başa baş onu yenebilecek tarzda bir boks yaptığından dolayı zaten yendi de. Tyson Fury de yani bunu bildiğinden dolayı artık bu maça farklı bir düşünce yapısıyla gelecektir. Yaptığı bu açıklamalar da bize onu gösteriyor. Gerçekten odaklandığını insanlara göstermek, ispatlamak istiyor. Çünkü Tyson Fury Francis Ngannou maçından sonra çok fazla eleştiri almıştı. Yani hiç hazırlanmadan bu maça çıkmış olarak lanse ediliyordu ki zaten yüksek ihtimalle de öyleydi. Rakip çok iyi olmadığı için ben bunu nasıl olsa yenerim diye bu şekilde gelmişti Francis Ngannou maçına. Ama Ngannou maçından Oleksandr Usyk 1 maçına çok farklı şekilde geldiğini hepimiz gördük zaten. Demek ki neymiş? Benim her zaman dediğim gibi Tyson Fury gerçekten onunla böyle dişe diş mücadele edebilecek kaliteli bir boksör olduğunda iyi bir şekilde rakibine odaklanabiliyor. Ve gerçekten birinci böyle basın toplantısı, birinci maçın öncesindeki basın toplantısı, hal ve hareketler kesinlikle Tyson Fury'de yok. Tamamen böyle ne yapacağına odaklanmış, hiçbir şekilde gülmüyor. Böyle adeta robot gibi bir durumda şu anda Tyson Fury. Bunlar gerçekten Tyson Fury ile alakalı Rövanş maçında çok fazla değişken şey olabileceğini gösteriyor ki ben zaten kilo alarak geleceğini ve knockout oynayacağını söylemiştim. Tyson Fury belki zaman zaman böyle dalga açıklamalar yapıyor olabilir ama özellikle bazen yaptığı açıklamalar gerçekten çok ciddidir. Bu az önce yaptığı açıklamaların da büyük bir çoğunluğu çok ciddi açıklamalar. Hani Tyson Fury'yi ben para açısından eleştiriyor olabilirim. Ama istese bu adam şu anda bıraksa bu sporu yapmayı zaten yine hayatını uzun yıllar idame ettirebilecek bir miktarı kazandı. Bunu da unutmamak lazım. Ama Tyson Fury insanlara bir şeyler yapabildiğini hala ispat etmek istiyor. Bu da ona ayrıca bir motivasyon veriyor ve üzerindeki sorumluluğu da artırıyor. Bu da tabii ki bir dezavantajdır. Çünkü Oleksandr Usyk'e bakıyoruz. Gayet böyle kendinden emin, rahat bir şekilde konuşuyor, açıklamalar yapıyor, duruşu vesaire aynı o şekilde. Ama Tyson Fury daha çok böyle bir şeyleri ispatlamanın peşinde. Ben daha iyisini yapabilirim, İşte onu knockout edeceğim gibisinden ama ciddi. Bakın burası çok önemli. Ciddi açıklamalar yapıyor. Kesinlikle öyle gülme tarzı böyle alaya alan açıklamalar yok. Dolayısıyla Tyson Fury bu defa sanırım bizi şaşırtacak. Böyle odaklanmış bir şekilde, hazırlanmış bir şekilde karşılaşmaya gelecek gibi gözüküyor ki bu da karşılaşmanın seyrini, zevkini daha da artıracak bir unsurdur. Çünkü ben hep söylüyorum, iki boksörün de yapabileceklerinin sınırını aslında biz birinci maçta çok fazla böyle şey yapamadık. Tam o sınıra gelemedik. Oleksandr Usyk de tam %100 kendini gösteremedi. Tyson Fury de kendini %100 gösteremedi. O yüzden bu rövanş maçında iki boksör de en hazır haliyle ben geleceğini düşünüyorum. Ve Tyson Fury de kesinlikle birinci maça göre daha farklı bir kafa yapısıyla gelecek ama üzerine omuzlarına yüklenilen sorumluluk gerçekten çok büyük bir dezavantaj. Çünkü az önce söylediğim gibi bir şeyleri ispatlama ihtiyacı var şu anda Tyson Fury'de ve yani insanların o eleştirilerini ortadan kaldırmak istiyor. Gayet doğaldır tabii ki. Eğer hani yetenekli bir boksörseniz ve her şeyinizi ortaya koyup bir maçı kazanamadıysanız insanlar sizin o maçta yaptıklarınıza bakmaz. Maçı kazanıp kazanmadığınıza bakar. Çünkü sen zaten iyi hazırlansaydın kardeşim bu maçı kazanman gerekirdi diye düşünür dünya genelindeki hayranlar. Tabii ki ben öyle düşünmüyorum ama Tyson Fury dolayısıyla bir ispatlama çabasına girdi. Kesinlikle olayı kişiselleştirdi artık ve knockout edebilir gerçekten. Ben edebileceğini düşünmüyorum. Çünkü Oleksandr Usyk dediğim gibi daha iyi bir şekilde dövüşecek. Daha hızlı bir şekilde dövüşecek ve yakalanmayacaktır kolay kolay. Hatta yakalansa bile yine de kalkıp maçı kazanacaktır diye söyleyebilirim. Çünkü Tyson Fury'nin psikolojisinin Maç öncesindeki durumu ve maç içerisindeki durumu gerçekten çok belirleyici olacak. Kendisini çok çabuk toparlayabilen bir boksör. Bunlara rağmen yine de o sorumluluk duygusunun altında ben ezileceğini düşünüyorum. Oleksandr Usyk ise gayet rahat bir durumda. Kendinden çok emin. Ama ben Tyson Fury'nin şu ana kadarki yaptığı açıklamaları ve idman kampını düzgün bir şekilde yaptığını bu açıklamalarından anlayabiliyorum. Umarım iki boksörü de en iyi haliyle rövanş maçında görüyor oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.